Merhaba, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün gündemimizde iki konu var. İkisi de birbiriyle bağlantılı. Birincisi henüz şu an gerçekleşen bir olay. Tanju Özcan C H P'den ihraç edildi. Evet, Kılıçdaroğlu'na sert muhalefetiyle bilinen Tanju Özcan partisinden atıldı. Burada araya giriyorum. Ben videoyu hazırlarken Tanju Özcan bir tweet attı ve videonun devamında söylediklerim haklı çıkardı. Tweet'i şöyle okuyayım. Başarısız Bay Kemal on iki seçim kaybetti ama anahtar listeyle kendi seçtirttiği Y D K'ya beni partiden ihraç ettirtti. Karar, emin olun sadece C H P'nin Atatürkçü gömleği çıkartmasını isteyen Sorosçuları, on Aralıkçıları, badem bıyıklıları ve H D P'li terör sevicileri ziyadesiyle mutlu etmiştir. Bay Kemal, Atatürkçü kimseyi partide bırakmamakta kararlı. Vatansever olmayan, koltuk sevdalısı herkese hayırlı olsun. Ben Atatürkçü ve Türk milliyetçisi çizgimden taviz vermeden yoluma devam edeceğim. Sorosçulara, FETÖ'cülere, on Aralıkçılara teslim olan C H P yönetimince atılmak beni küçültmez. Bu mevcut yönetimden de başka bir şey beklemiyordum. Bugün beni ihraç ettiler. Yarın sırada Atatürkçü kalmaya kararlı olan diğerleri. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk ve kurucu değerlerimiz. Ben bu noktada Tanju Özcan'ın sonuna kadar haklı buluyorum. Bakın, C H P'nin içerisinde bulunduğu durum gerçekten rezalet. Atatürk'ün kurduğu partinin bu hale gelmesi utanç verici. Hani yarın Atatürk mezardan kalksa partiden ihraç edilir. Parti genel merkezine giremez. Öyle bir C H P var karşımızda. Ve bu yozlaşmaya karşı mücadele etmeye çalışanlar da bir şekilde partiden uzaklaştırılıyor. Biliyorsunuz ki bunu daha önce Muharrem İnce de denemişti ve onu da ihraç etmek için dilekçeler verilmişti. O da bundan rahatsız olup kendisi ayrılmıştı vesaire. Kısacası partinin ilkelerinden ayrıldığı çok açık. Parti içi demokrasiden oldukça uzak, ifade özgürlüğüne zerre riayet etmeyen bir parti var karşımızda. Kendisini eleştirenler hakaret davası açan, başarısızlığını kabul etmek yerine halka saldıran ve halkı suçlayan, bundan da gocunmayan bir C H P var. Çizginin değişmesi şart haline gelmiş ancak bu değişimi de değişmeyerek yapmaya çalışan bir kadroları var. Eren Erdem'i hatırladınız değil mi? Hani seçimden önce kutu kolayı aday yapsanız kazanır diyen adam. Evet, biz de bir anket yapmış. Erdoğan, Kılıçdaroğlu ve Sarıbez'i koymuştuk. Sarıbez yüzde yetmişle seçimi kazanmıştı hatırlarsınız. Belki kutu kola da kazanabilirdi ama Kılıçdaroğlu'nun kazanamayacağı belliydi. Halk resmen bas bas bağırdı. Kazanma ihtimali en düşük olan adayla seçime giriyorsunuz. Bu hatadan dönün diye tabiri caizse bir taraflarını yırttı. Yine de bu lobi Kılıçdaroğlu'nun adaylığını dikte etti ve seçimi isteye isteye kaybetti. Buna muhalif olanlar da vatan hainiyle suçlandı, A K P'li olmakla suçlandı falan. Baştan söylüyorum, benim kimseye hoş görünmek gibi bir çabam yok. Her kesimi eleştiriyorum çünkü her kesimin yanlışları var. Bundan hoşlanmıyorsanız, eleştiri kaldıramıyorsanız kanalımı terk edebilirsiniz. Ancak kusura bakmayın, ben doğruları söylemekle yükümlüyüm. İnandığım etik değerler var ve bu yüzden tarafsız bakıyorum olaya. Seçime kadar muhalefeti en ufak eleştirmedik, belki kazanırız diye, ancak seçim bitti. Bence o yüzden sabahtan akşama kadar muhalefeti eleştirmekte haklıyız. İkinci konumuz Fatih Altaylı'nın Halk T V'nin sahibi Cafer Mahiroğlu ile yaptığı röportaj. Programın tamamını büyük bir dikkatle izledim. Notlarımı aldım. Biraz programdan bahsedeceğim. Genel olarak C H P'nin Halk T V ile yaptığı anlaşmaları feshetmesi üzerine bir program yürütüldü. Bu anlaşmaların detayları soruldu. Halk T V'nin fonlandığı iddia ediliyordu. Bu sorular cevaplandı. Şimdi öncelikle Halk T V'nin C H P tarafından direkt propaganda için fonlandığı ve taraflı yayın yaptığı iddiası reddedildi. Sadece reklam için anlaşmalar yapılmıştı. Belediyelerden asla bir kuruş para alınmadı vesaire dendi. C H P grup toplantıları yayınlanmasının zaten haber değeri olduğundan dolayı paylaşıldığından bahsedildi. Halk T V'nin bağımsız, Özgür bir şekilde muhalif yayın yapan bir kanal olduğu savunuldu. Bu noktada Cafer Mahiroğlu Eren Erdem'e ciddi suçlamalarda bulundu. Kendisinin parti kültüründen uzak olduğunu, bir troll ordusu kurmak istediğini, YouTuber'ları fonladığını ve parti kaynaklarını bu yönde harcadığını iddia etti. Aynı zamanda Eren Erdem için karanlık bir adam ve partinin bir an önce bu karanlık adamdan kurtulması gerek sözlerini söyledi. Şimdi kendi eleştirimi yapayım. Arkadaşlar, A K P'nin bir troll ordusu kurduğunu zaten biliyoruz. Son zamanlarda azaldılar. Ama özellikle seçimden önce fonlandığı bariz belli olan ve propaganda yapan hesaplara sık sık rastlıyorduk. Şimdi bununla mücadele etmek için C H P'de bir propaganda ordusu kurmak istemiş olabilir. Bu bana mantıksız gelmiyor. Ancak kaynakların buraya akıtılmasını hiç etik bulmuyorum. Bu para alarak fikir belirten insanların asla ve asla ahlaklı olduğunu düşünmüyorum. Bazen bana da söyleniyor, C H P'den fonlanıyorsun, A K P'den fonlanıyorsun, Amerika fonluyor, Çin fonluyor, İsrail fonluyor falan diye. Şimdi arkadaşlar, akıl var, mantık var. Ben bu kadar yerden para alsam, hatta birinden para alsam gelip Bağcılar'da mı otururum ya? Vallahi kimseden para almıyorum. Sponsorluk teklifi bile gelmiyor. YouTube'dan bir yılda kazandığım gelir bir asgari ücret etmiyor. Hakikaten para kazanmıyorum. Neyse, konu çok dağılmasın. En nihayetinde Tanju Özcan da, Halk T V'nin sahibi Cafer Mahiroğlu da Eren Erdem'i suçlamalarda bulunuyorlar. Haklılar mı? Bence haklılar. Eren Erdem'in tek amacı Kılıçdaroğlu'nun o koltukta oturmasını sağlamak. Bunun bir hata olduğunu ne zaman fark ederler? Yoksa hata olduğunu bildikleri halde kasıtlı olarak mı yapıyorlar? Cidden bilmiyorum. Ama gerçekten amaçları partiyi kurtarmaksa yapmaları gereken şey çok basit. Önce Kılıçdaroğlu'nun, sonra da yıllardır partiyi işgal eden insanların partiden istifa etmesini sağlamak. Bu kadar. Yaşadıkları tehlikenin farkında değiller. Böyle giderse belediye seçimlerinde muazzam bir dibe çakılma yaşayacaklar. İstanbul'u, hatta belki İzmir'i kaybedecekler. Senin fikrin ne diye soruyorsanız İzmir'i kaybetmelerini isterim. Çünkü başka türlü akıllanmayacaklar. Bir yerden sağlam bir darbe yemeleri gerekiyor akıllanmaları için. Atatürk'ün partisinin başı buysa vah yazık bize diyen adam bile seçimden önce Kılıçdaroğlu'nu destekledi. Aday olmasın diye bir taraflarını yırtan Cemre Demirel bile gidip oy kullandı. Bütün muhalifler istemeye istemeye sana oy kullandı. Ancak o kadar başarısızdın ki bu şartlar altında bile kaybettin. Hala kırsala inemeyeceğimizi bilmiyorduk, propagandalar adil yapılmadı diyerek durumun üstünü örtmeye çalışıyor. Hayır efendim, yok böyle bir şey. T R T bütün gün seni yayınlasa bile seçimi kaybedecektin. Çünkü senin halkta bir karşılığın yok. Abartmıyorum. Halk seni görünce televizyonu değiştiriyor. Bakın şaka yapmıyorum. Halk cidden Kılıçdaroğlu'ndan korkuyor. Size şimdi bizim köyde yaşlılar arasında çıkan bir dedikoduyu anlatayım. Bana hak vereceksiniz. Affınıza sığınıyorum. Kılıçdaroğlu kazanırsa anarşistler köyleri basacakmış. Dul kadınların evine girecekmiş. Bu yüzden Kılıçdaroğlu'nun kaybetmesi lazımmış. Eğer Kılıçdaroğlu başa gelirse vatanı satacakmış. Namazı abdesti yasaklayacakmış. Bu yüzden İslam'ın ve vatanın kurtuluşu Erdoğan'a oy vermekmiş. Bakın bunların yalan olduğunu, bunların pis iftiralar olduğunu ben de biliyorum. Ancak bu halkın çoğunluğu merkez sağdır. Ve üzülerek söylüyorum, yalanlara kolay inanan bir halkız. Şimdi böyle bir ortamda halktaki imajı en kötü olan adayı neden çıkardınız? Kutu kolanın kazanacağı seçimi nasıl kaybettiniz? Yahu biraz daha muhafazakar bir adayı oraya koysanız ya da geçmişinde insanların gözünde kötü bir imaj kazanmamış bir adamı oraya koysanız, hiç propaganda yapmasanız bile seçimi kazanacaktınız. Halk en azından diyecekti ki yok ya o kadar olmaz. Atıyorum Mansur Yavaş milliyetçi ve dindar bir adam.
Vatan elden gitmez diyecekti ve Erdoğan'a oy vermeyecekti. Yahu insanlar seni komünist zannediyor. Akrabalarımı ikna etmeye çalıştığımda bana komüniste oy vermem diyorlardı. Çünkü sen insanların gözünde böylesin ve yaşlı kafası öyledir ki aklına kodladığını kolay kolay değiştirmez arkadaşlar. Bakın iki bin yirmi üç oldu yıl. Hala maaşını A T M'den çekmek yerine bankalarda sıra bekleyen insanlar var. Bakın yıl iki bin yirmi üç. altı sıfır atılalı neredeyse yirmi yıl olmuş. Buna rağmen hala bir liraya bir milyon diyen insanlar var. İnsanların değişime, gelişime bu kadar kapalı olduğu bir dönemde, algılarını bu kadar kapattığı bir dönemde ve coğrafyada neden böyle bir risk aldınız? Karşılarına kimsenin tanımadığı bir aday bile çıkarsanız insanların gözünde onu iyi biri olarak gösterebilirdiniz. Bakın lütfen beni yanlış anlamayın. Ben Kılıçdaroğlu'nun karakterine, şahsiyetine eleştiri yapmıyorum, yapamam, hakkım yok. Halkın algılarından bahsediyorum. Halkın algıları bu yöndeydi. Bunu herkes biliyordu. Bas bas bağırıyorduk. Siz bunu nasıl göremediniz diye soruyorum sabahtan akşama kadar. Cidden ne desem boş. Ama yine de mutluyum. Cidden mutluyum. İyi ki seçimi kaybetmişiz diyorum. Hani seçimi kazansa belki bu kadar mutlak güce sahip olamazdı. Farklı bir statüko olurdu, onu denetleyen bir muhalif güç olurdu falan ama yine de ben bu adamın cumhurbaşkanı olmasını istemezdim. Hani kazara falan seçilseydi hakikaten üzülürmüşüz. Bu konular hakkında benim fikirlerim bunlar. Asıl konumuz C H P'nin içerisinde olduğu kaostu. Umarım fikirlerim yanlış anlaşılmamıştır. Videonun sonunda ufak bir bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Ben değişmedim. Ben yine aynı benim. Sadece eleştiri videoları paylaşmaya başladım çünkü ben bunu istiyorum. Ayrıca insanlar da bunu istiyor ve bu benim için daha kazançlı. Shorts olarak eski formatta bilgiler üretmeye devam edeceğim. Arada uzun tarih videoları da paylaşacağım. Ancak artık kanalımın asıl formatı bu olacak. Arkaya oyun koymamın sebebi beni dinlerken canınız sıkılmasın diye. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ben hiçbir zaman bir tarih kanalı olmadım. Evet, tarih videoları yapıyorum, tarih okuyorum. Ancak coğrafya, genel kültür, felsefe videoları da yapıyordum. Hatta kanal açıklamama bakarsanız bir tarih kanalı olmadığımı oradan da görebilirsiniz. O açıklama neredeyse bir yıldır değişmiyor. Yeni formatta beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Etkileşimler gerçekten süper gidiyor. Yorumlarda mutlaka kendi görüşlerinizi belirtin. Bu hem videolarımın etkileşimlerini etki ediyor hem de yorumlarınızı okuyacağım. Birbirimize bir şeyler kazandırmış oluruz. O zaman hoşça kalın, görüşmek üzere.